Evet değerli Can TV izleyicileri, konuğumuz hazır. Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz Türkiye'nin eğitim politikalarını, eğitim sistemini, eğitimin içinde bulunduğu durumu ve ÇEDES projesi üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Öncelikle eğitimden başlamak istiyorum. Çok eleştiri var eğitime yönelik. Yani yıllardır süren eleştiriler, uzun yıllardır devam eden bu eleştiriler bir türlü karşılık da bulmuyor. İşte tekçi, dinci eğitim çok yaygın hale dönüştü bir anda Türkiye'de. Yani deyim yerindeyse bütün referans din üzerinden okunmaya başlandı. Eğitimdeki kalite de düşmeye başladı. Özellikle uluslararası değerlendirmelerde Türkiye'de eğitimde öğrencilerin başarı notunun düşük olduğu gözlemleniyor ki PISA ile ölçülüyor bunlar. Bu mevcut durumu şu anda nasıl yorumluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz önemli bir eğitim kurumusunuz. Türkiye'de Eğitim Sen'in ciddi bir geçmişi de var. Bu konudaki düşüncelerinizi almak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Veli Bey, size de iyi yayınlar diliyorum bu arada. Evet, Türkiye'nin en önemli gündemi aslında eğitim. Çok uzun zamandan beri eğitim alanında ciddi dönüşüm süreçleri yaşandı, yaşanıyor ve her gün devam ediyor bu problemler. 2012'den itibaren AKP iktidarı eğitim alanında bu dönüşüm süreçlerini başlattı. 4+4+4 süreciyle beraber. Fakat bir eğitimde bu dönüşüm sürecini tamamlamak istedikleri bir nokta var. Oraya doğru ilerletiyorlar. Bunu bir toplumdaki diğer ekonomik, sosyal, politik sorunları da gölgelemenin de bir aracı olarak kullanıyorlar ama daha da önemlisi eğitim üzerinden bir rejim tahkimatı yapmaya çalışıyor AKP iktidarı. Bunu ilkokulda, ortaokulda, lisede, hatta okul öncesi dönemlerde, süreçlerde bile bu rejim tahkimatını bu eğitim üzerinden yapıyor. 4-6 yaş grubundaki çocuklara Kur'an kursuyla başladılar. Şimdi ilkokulda neredeyse Türkiye'nin her yerinde Kur'an kursları açmaya başladılar. Biliyorsunuz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ve onun öncesinde ÇEDES projesiyle beraber de Okullara imam, vaiz sokarak bir anlamda manevi danışmanlık yapılacağı, yaptırılacağı üzerinden Diyanet İşleri'ni aslında bir bakıma Milli Eğitim Gölge Bakanlığı haline dönüştürerek Diyanet İşleri'nin tüm kadrolarını okullarda görevlendirmeye başladılar. Eğitim üzerindeki bu tahkimat meselesi aslında bir rejim değişim ve dönüştürme işi. Bunu yaparken birçok şeye dikkat ediliyor tabii. Şuna dikkat ediliyor. Bir, söylenen her şeyi analiz etmeden, analitik düşünmeyi ortadan kaldırarak her şeyi doğru kabul eden, daha çok yaratma ve yaratılış üzerinden dünyada bir düzen olduğunu, bunun dışındaki insanların ortaya koyduğu sistemlerin aslında sanal bir dünya olduğunu, gerçek dünyanın bu dünyada ve öbür dünyada yaşanacağı, burada sınavlardan geçildiği, öbür dünyaya da bu sınavlar üzerine hazırlık yapılacağı. Yani bütün iktidarın derdi, tasası eğitimi dinselleştirmek, dinselleştirdiği eğitim üzerinden toplumu dinselleştirmek, biatçı bir toplum yaratmak, yarattıkları bu biatçı toplumla beraber de iktidarlarını sürekli daim kılmak. Analitik düşünmeyen, analiz etmeyen, bilimsel düşünmeyen nesiller yetiştirmek aslında gelinen noktada da epeyce de başarılı olduklarını ifade edebiliriz bu konuda. Çünkü toplum gerçekten bir taraftan bu sosyal medya üzerinden çok hızlı tüketen, derinlemesine düşünmeyen, olup bitenler hakkında belli bir felsefi düşünce içerisinde bazı şeyleri kavramayan, anlık, saniyelik düşünceler içerisinde gündemi tamamlayan da bir nesil yetiştirdiler. Aslında bir taraftan sosyal medyadan da şikayetçiler ama diğer taraftan sosyal medya üzerinden tüketici bir toplum yaratılmasından da memnunlar. Çünkü onun dışında Kur'an kurslarında, camilerde, okulları da bir bütün olarak dinsel alanın bir figüranına, bir aparatına dönüştürdükleri için çok da bu konuda sorun yaşamıyorlar eğitim üzerinden. En son biliyorsunuz İzmir'de 99, bu 99 sayısı da manidar ve İzmir'in seçilmesi de ayrıca manidar. Buraya 99 okula imam atadılar. ÇEDES projesi kapsamında İzmir, Eskişehir, Tekirdağ gibi iller pilot il seçilmişti. Buradaki bu pilot iller üzerinden ÇEDES projesini uygulamaya başladılar.
Bunlar yetmedi tabii. ÇEDES projesi geçen yıl başladı ama bu eğitim öğretim yılının başında da biliyorsunuz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ortaya konuldu. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli aslında birçok örtük bir program ve müfredat. Örtüklüğü şuradan geliyor. Çok derinlemesine incelemediğiniz zaman birçok şeyi anlayamıyorsunuz. Yani ne vardı şimdi bu projeyle, bu müfredatla önceki müfredatlar arasında bir şey yok gibi görünüyor. Ama çok incelikli şeyler var. Mesela ne var? Mesela evrim tamamen kaldırıldı mesela. Evrim diye bir şey konuşulmuyor. Evrimi var eden şartlar konuşuluyor. Adaptasyon deniyor, mutasyon deniyor, doğal seçilim deniyor ama buna sonuçta evrim demiyor. Yani böyle bir şey. Fakat diğer taraftan din kültürü ve ahlak bilgisi dersini 2 saatten 4 saate, daha sonra 5 saate çıkardılar. Hem bu ders sayısını arttırdılar, hem içeriğini arttırdılar. Orada sürekli bir dünyada müthiş bir düzen, evrende müthiş bir düzen olduğunu, bu düzenin bir yaratıcı tarafından ortaya konulduğunu ifade ediyorlar. Yani hani evrim olsa bir taraftan da yaratıcılık ortaya konulsa çocukların bu ikisi arasında analiz yapma, bir bilimsel düşünceye doğru evrilmesi söz konusu. Ancak sadece yaratılış var, evrim yok. Bu her yerde anlatılıyor. Diğer derslerin içine serpiştirilmiş oluyor. Böylelikle aslında eğitim alanında tamamen her şeyin bir yaratıcı tarafından var olduğunu anlatmaya çalışan bir modelle karşı karşıyayız.
Tabii bu ÇEDES projesiyle birlikte Türkiye'de laiklik tartışılmaya başlandı. Yani olmayan bir laikliği yeniden tartışmaya başladık. Dün de devletin denetimde bir din hizmeti vardı. Bugün biraz daha İslami esaslar güçlendirilerek bu iş yürütülüyor. Ama tabii okullara imam atanması olayı bambaşka bir şey. Yani bugüne kadar çok düşünülen ya da kimsenin aklına getirmediği konulardan bir tanesi okula imam atamak olayı. Bu ciddi bir sorun. Buna karşı tepkileri nasıl görüyorsunuz? Toplumsal refleksler sizce yeterli mi? Bu tepkiler bir karşılık bulur mu? Şu anki mevcut durumu değerlendirdiğimizde daha çok ne yapılabilir bunun üzerinde?
Aslında durum şu, daha Laikliğin uygulama biçiminde bir sorun vardı. Bu sorunların ortaya çıkardığı bir karşı refleks vardı. İşte üniversite kapısındaki öğrencilerin başörtüsü taktığı için geri çevrilmesi vesaire. Ama bütün bunlara rağmen, bütün eksikliklerine rağmen bugün yaşanılanlara, bugün olanlara bakıldığında aslında bir laiklik bu ülkede gerçekten bir biçimiyle varmış. Yani ders kitaplarında var, felsefe okutuluyor, evrim okutuluyor, sürekli din dersi üzerine bir hayat kurulmaya çalışılmıyor. Din kültürü ahlak bilgisi dersi herkese zorunlu değil, işte seçmeliydi bir dönem. Ama 12 Eylül'le birlikte bunlar zorunlu hale getirildi, sayıları arttırıldı ve giderek toplumda bir dinselleştirme faaliyeti başladı. Aslında 12 Eylül'de başlayan bir süreçti. Biz 12 Eylül olurken hani bu ülkede özellikle böyle Cumhuriyet, demokrasi yanları, işte Aleviler bir bütün olarak orduyu çok önemserlerdi. Cumhuriyet'in bekçileri, savunucuları olarak zannederlerdi. Ama 12 Eylül olduğunda Amerika'dan gelen açıklama, bizim çocuklar orada iyi iş başardı dedi. Arkasından Kenan Evren Kur'an sallamaya başladı mitinglerde. Ardından 82 Anayasası ve 82 Anayasası'yla birlikte giderek her geçen gün bilim ve felsefe pozitif derslerden vazgeçilmesi, diğer taraftan dini derslerin arttırılması ve diğer derslerin içeriğinin de çok büyük bir oranda bir maneviyat programıyla beslenmiş olması bugüne gelinen nokta ve AKP iktidarı da zaten onlara verilmiş bir pası gole çevirmek için elinde birçok olanak var. Bunları 22 yıldır da iktidardalar. Bunları birer birer hayata geçirdi. Şimdi okullara elbette imam atanması bir vahim durum ama buraya gelene kadar o kadar çok böyle değişiklik yapıldı ki peş peşe bu değişiklikler yapıldı. Ve Türkiye'de işte Cumhuriyet Halk Partisi, ana muhalefet partisi bu değişiklikler sürecinde de ciddi bir şekilde bir muhalefet yapmadı. Laiklik bugün sizin de ifade ettiğiniz gibi artık laiklik yok. Bizim çabamız ve mücadelemiz laikliği kazanma mücadelesi. <clears throat> Anayasanın <clears throat> ilgili maddesinde evet Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir diyor ama o artık orada sadece yazılı bir ibare olmaktan öteye geçemiyor.
Bu ülkede eşit yurttaşlık, inanç bakımından eşit yurttaşlık hala sağlanabilmiş değil. Aleviler bu ülkede yıllardır kadim bir inancı temsil ederken onu Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bir birimine bağlayan, sanki bir kültürel faaliyetmiş gibi algılayan ama diğer taraftan da eğitimde Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle de dinselleştirme noktasında son ölüm vuruşunu yaptı ve gerçekleştirdiler. Buna karşı tepkiler meselesine gelince bu önemli. Muhalefet buna aslında en ciddi karşı duruşu muhalefetin yapması gerekiyor. Çünkü bu bir siyasal ve rejimsel bir değişim. Bu siyasal rejimsel değişimin karşısında en güçlü karşı duruş muhalefetten gelmesi gerekiyor. Bugüne kadar o gelmedi. Şimdi yeni yeni ama bizim gibi sendikalar bu konuda işte çaba gösteriyor, eylem yapıyor, her gün açıklama yapıyoruz. Bu yeterli olabilecek bir şey değil elbette ki. Bu itirazın çok daha güçlü olması gerekiyor. Bu ülkede laik, seküler yaşamdan yana olanların bu itirazı güçlendirmesi lazım. Yoksa işte hemen yanı başımızda Suriye'de bir HTŞ cihatçı grup çıktı, orayı ele geçirdi. Bugünden yarına olmadı bu. Uzun yıllar süren ve buna karşı ciddi bir farklı, daha demokratik bir rejim tahkiminden geçilmiş olmasından kaynaklı bugün böyle bir noktayla karşı karşıyayız. Bugün de bizim ülkemizde eğer bu gidişe hep beraber bu ülkede laik ve demokratik yaşamdan yana olan insanların, kişilerin, yapıların, siyasi partilerin, demokratik kitle örgütlerin bir bütün olarak karşı çıkması aslında laikliğin herkesin inancının güvence altına alındığı bir sistem olduğu noktasında ısrarını sürdürmemesi ülkemizi önüne geçilemez bir karanlığa sürükleyecektir. Bunu görüyoruz zaten.
Hocam süremiz de doldu. Eklemek istediğiniz son bir şey varsa ya da mesajınız varsa onu da alabilirim.
Şunu ifade edebiliriz. Laikliğin olmadığı hiçbir yerde ne demokrasi ne demokratik eğitim mümkün değil. Bugün bundan hızla laik eğitimi ortadan kaldıran, bilimsel eğitimi ortadan kaldırmaya çalışan iktidara ve onun bakanına da şu çağrıyı yapmak isteriz buradan. Yaptığınız her şey sizin çocuklarınızı ve ülkemizi bir bütün olarak karanlığa sürüklüyor. Bundan vazgeçin. Herkes için daha eşitlikçi, daha özgürlükçü, bir yaşam hepimizin hakkı ve hepimizin ortak mutabık olacağı bir mutluluk alanı olacaktır diye ifade ediyorum ve bu konuda da iktidarı ve bakanı en azından bugüne kadar yaptığı yanlışlarına geri dönmeye davet ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için, değerli düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum hocam.
Ben kolay gelsin, iyi. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.